Merhabalar. Açık kasa su arıtma cihazının tüm filtrelerinin ve membranın değiştirilmesi işlemini göstereceğim. İlk önce cihazımızı yerinden söküp daha sonra tezgahın üzerinde bütün filtrelerinin değişim işlemini yapacağız. Su arıtma cihazında ilk önce su aldığımız kısmı kapatıyoruz. Daha sonra tankın üzerinde bulunan musluğunu kapatıyoruz. Musluğu da kapattıktan sonra üst kısma giden, yani musluğumuza giden hortumun aparatını söküyorum. Tabi ağzında kalan sular çıkabilir. Daha sonra tanka gelen bağlantıyı söküyorum. Bir de ana su girişi. Su girişi kısmının hortumunu çıkarıyorum. Bir de elbette gidere giden hortumumuz bulunuyor. Şimdilik şuradan çıkarıyorum. Cihazımızı buradan alalım. Evet, cihazımızı tezgahın üzerine aldık. İlk önce üst filtreleri çıkaralım. Bağlantısı alkalin filtreye geliyordu. Alkalin filtredeki hortumu çıkarıyorum. Hortumu çıkardıktan sonra zaten bağlantı aparatlarından şu şekilde ayırıyorum. Membranımızı yerinden çıkarıyorum. Membranın dört yollu vanayla gelen bağlantısını şuraya bastırarak hortumu çıkarayım. Evet, bunu da çıkarıyoruz. Evet, membranımızı da bu şekilde ayırdık. Daha sonra membranımızın şu şekilde evet kapağını açıyoruz. Membranımız elle çekmeyle gelmez. Pensenin ucuyla sola doğru döndürerek açıyoruz. Evet, şu şekilde membranımız çıkacaktır. Membran kabımız burada kalsın şimdilik. Çıkardığımız membranı da buraya koyuyorum. Şimdi üç tane ön filtremiz bulunuyor. Bunları da çıkaralım hepsini. Bunların içerisinde su dolu olduğu için dikkatli şekilde açmamız gerekiyor. Ben gevşettim zaten. Şu şekilde filtreleri çıkıyor. Hatta bulunduğumuz bölgenin durumuna göre bazen şu filtre simsiyah şeklinde de çıkıyor. O kadar kirli oluyor ki henüz altı ay olmadı ama bütün filtreleri değiştirmek istiyorum. Evet, ikinci filtreyi açıyorum. Aynı şekilde içi su dolu oluyor. İkinci kabımız da bu şekilde. Evet, üçüncü kabımızı açıyoruz.
Cihaz sadece bu hale geliyor. Bütün filtreleri çıkardıktan sonra. Şimdi üç tane ön filtresini çıkardık ve diğer membranımız ve mineral filtreleri çıkarmış olduk. Cihazımızdaki bütün filtreleri söktükten sonra yeni filtrelerin takımına geçelim. İlk önce ön filtrelerden başlayalım. Ön filtrelere de birinci filtremize beş mikronluk filtreyi takıyoruz. Şu şekilde koymamız yeterli. İkinci kabımıza burada gaç karbon, diğeri de karbon blok olan filtre. Şu şekilde çift karbonlu filtre kullanıyorum. İkinciye de şu kısmı alta geliyor. Şu contalı kısmı da üste gelecek şekilde koyuyoruz. Şöyle içine tam oturacak. Diğeri de karbon blok filtre. Bunun da aynı şekilde altında ve üstünde conta bulunuyor. Şu şekilde bunları tam taktığımızdan emin olalım. Üçüncü kabımıza da bunu koyuyoruz. Şayet iki karbonlu kullanmazsanız beş karbon ve bir mikronluk filtre takmanız gerekiyor. Bunları şimdi cihazımıza takalım. Şöyle geçirelim. Evet, üç filtreyi, üç ön filtreyi taktıktan sonra anahtar yardımıyla birazcık daha sıkıyoruz. üç ön filtremizi sıkıca bağlıyoruz. Eğer buradan hafif sıkı olursa su sızmaları olabiliyor. İyice sıktığınızdan emin olun. Daha sonra cihazımızı şu şekilde dikelim. İlk önce üç filtremizi taktık. Şimdi temiz su girişimiz bu kısımdan girecek. beş mikrondan süzülecek. beş mikrondan süzülen su arkada hortum yardımıyla ikinci kabımıza gelecek. İkinci kabımızda karbon gaç filtreden süzüldükten sonra üçüncü kabımıza gelecek. Bu da karbon blok. Buradan süzülen su da şurada hortum yardımıyla yukarı dört yollu vanaya geliyor. dört yollu vanaya girdikten sonra dört yollu vananın in girişinden girdi, out'tan çıktı. Out'tan çıkanı mebrana takacağız. Şimdi mebrana geçelim. Bu kapları ekstra bir yıkayabilirsiniz. Hani içi kirliyse vesaire. Şimdi membran kabımızda şu şekilde yeni membranımızı açalım. Ben L G'nin seksenlik olan membranını kullanıyorum. Gayet kaliteli ve çok da memnunum. Evet, bu membranı şu içinde yuvarlak kısım var. Tam orta kısmına şu şekilde itiyorum. Zaten o ortaya denk gelir. Yine pense yardımıyla şu şekilde fazla sıkmadan penseyi şöyle iterek Tam sıkılaştırıyorum. Ondan sonra penseyi çekiyorum. Şuranın düz olması gerekiyor. Mesela şu an tam düz değil, birazcık daha itmem gerekiyor. Tam ittiyseniz şurası zaten aynı seviyeye geliyor. Buradan diğer membran kapağımızı şu şekilde kapatalım. Anahtar yardımıyla da birazcık sıkılaştıralım. Herhangi bir sızıntı olmasın. Evet, sıkılaştırdık bu şekilde. Zaten membranımızda temiz su çıkışı ve kirli su atık kısmına giden ve burada atık kısıcıya giden kısım bulunuyor. Membranımızı aşağı doğru tuttuğumuzda genelde büyük olan kısım ve sağda olan kısım temiz su çıkışıdır. Buradan zaten şu check valve'in görevi temiz su çıkışını tekrardan membrana gitmesini önlüyor arkadaşlar. Bunu yerine koyuyoruz. Dört yollu vanadan, şu alt filtreden gelen hortum in girişinden dört yollu vanaya girdi ve out'tan çıktı. Out'tan çıkan hortumu getirip membrana takıyoruz. Bu şekilde membrana taktık. Membrandan giren su buradan zaten bir kısmı atık kısıcıya gidecek, yani gidere. Diğeri de temiz su çıkışı. Temiz su çıkışını da aynı şekilde yine dört yollu vanamıza bağlayacağız. Bu hortumu da buraya bağlıyorum. Temiz su çıkışından çıkan su yine dört yollu vanamıza giriyor arkadaşlar. Yine buradan in girişinden girecek ve out'tan çıkacak. Out'tan çıkan bu hortum da artık buradaki bizim diğer tatlandırıcı mineral detoks ve alkalin filtreye geçecek. Şimdi onların sıralamasına ve montajına geçelim. İlk önce şu aparatları takalım. O filtrelerin tutulabilmesi için. Filtrelerin sıralanmasını ben şu şekilde yapıyorum. İlk önce alkalin filtre, daha sonra detoks filtre, daha sonra mineral filtre, daha sonra da tatlandırıcı filtreden geçip bize ulaşıyor. Şimdi aldığım filtrelerin yanında şu şekilde aparatlar gönderilmiş, yenileri. İlk önce şunlardaki tıpaları çıkarıyoruz. Evet, bu tıpaları çıkardıktan sonra bunun bir ucu vidalı gibi, diğer ucu da hortumu geçireceğimiz kısım. Bunları bu kısımlara şu şekilde normal vida sıkar gibi sıkıyoruz. Diğer tarafına da aynı şekilde vidalı kısmından geçiriyoruz. Şimdi bu filtrelerin zaten bir tarafı su girişi, bir tarafı da su çıkışı olacak. Onu da yine anlatacağım. Sonuçta bu filtrelerin de bir tarafından su girer, bir tarafından çıkar. Mantığını anlatacağım. Sırasıyla başlayalım. Bu filtremizi şu tutucuya şu şekilde taktım. Bizim membranımızdan süzüldükten sonra temiz suyumuz dört yollu vanaya geldi. Dört yollu vanadan da çıkıp artık şu şekilde bunun ucunu birazcık düzelteyim. Dört yollu vanadan çıkanı da alkalin filtreye takıyoruz. Alkalin filtreye taktım. Bu filtrelerin mantığı da şu şekilde arkadaşlar.
Bu filtreler bir tarafı kapaklı gibidir, diğer tarafı kapaksız gibidir. Şu, şu şekil, yani kapak gibi olduğu için kapaklı kısım diyorum. Bu kısmı da kapaksız kısımdır. Kapaklı kısım her zaman suyun girdiği kısımdır. Kapaklı kısımdan su girer, kapaksızdan çıkar. Şimdi buradan çıkan, kapaksızdan çıkan su diğer filtreye kapaklıdan girecek arkadaşlar. Şimdi sıradaki filtremiz mesela detoks filtre. Bunu da aynı şekilde açalım. Bunları vida gibi olanları aynı şekilde sıkıyoruz. Diğer tarafını da sıkıyorum. Bu filtrenin de gördüğünüz gibi bir tarafı kapaklı, bir tarafı kapaksızdır. Yani kapak gibi bir bölümü bulunuyor. Burada su kapaklı kısımdan girdi ve kapaksızdan çıktı. Buraya da bir tane küçük bir hortum keselim. Şu kadar olsa yeter. Şuraya bir tane hortum atıyorum. Evet. Kapaksızdan çıkan su yine detoks filtrenin kapaklı kısmından girecek. Gördüğünüz gibi. Çünkü kapaklı kısım her zaman suyun girdiği kısımdır. O yüzden bunu da buraya şu şekilde oturtuyoruz. Şu bağlantı aparatlarını da buraya koyalım. Filtrelerimiz düşmesin. Evet, alkalinden çıkan suyu detoks filtreye soktuk. Detokstan çıkan su yine kapaksız kısmından çıkacak. Buraya da küçük bir hortum kesiyorum. Bunlar zaten gayet kolay. Direkt itme ile oturuyor. Şimdi mineral filtremize geçiyoruz. Bunun da şu beyaz tıpalarını al- alalım. Vidalarını sıkalım. Evet, iki tarafa da sıkı şekilde bağladık. Burada gördüğünüz gibi flow akış yönünü gösteriyor. Yani kapaklı kısmından giren su bu tarafa doğru, yani kapaksız kısmına doğru akış yönü gösteriliyor. Detoks filtremizden çıkan su kapaksız kısmından çıktı. Bizim mineral filtrenin kapaklı kısmından girecek. Bunu da bu şekilde oturtuyoruz. Mineralden şapkasız kısımdan çıkan da bizim tatlandırıcı filtreye geçecek. Şimdi buna da küçük bir hortum keselim. İlk önce şu bağlantı aparatını takalım. Birbirlerini tutsunlar. Yine küçük bir hortum kesiyorum. Evet, bu tarafına takıyorum. Kapaklı kısmına. Diğer tarafına üç yollu aparat diyelim. Bu tarafına da üç yollu aparatı taktım. Bunun bir tarafı musluğumuza, bir tarafı da tanga dolacak. Kapaklı kısmından giren su kapaksızdan çıktı dedik. Yine kapaklı kısmından bizim tatlandırıcı filtreye giriyor. Şu şekilde oturdu. Şuna da bir tane aparat takalım. Bu da bunu tutsun.
Evet. Bu işlemi de bu şekilde tamamladık. Şimdi arkadaşlar baştan hızlıca ne yaptığımdan bahsedeyim. İlk önce şunu şu şekilde tutayım. İlk önce ön filtreleri taktık. beş mikron, daha sonra karbon gaç, karbon blok filtreyi taktık. Üçünden süzülen su bizim membranımıza geldi. Dört yollu vanadan geçip membranımıza girdi. Membranımızdan süzüldükten sonra kirli su atık su kısmına gitti. Temiz su çıkışı ise yine dört yollu vanaya gelip buradan bizim alkalin filtreye geldi. Alkalin filtrede de kapaklı kısmından girdi, kapaksızdan çıktı. Kapaksızdan çıkan bizim detoks filtrenin kapaklı kısmından girdi, kapaksızdan çıktı. Buradan mineral filtreye ve devamında da tatlandırıcı filtreye geldi. Cihazımızı yerine alalım. Cihazımızı yerine aldıktan sonra tank kısmına giden, tank kısmına giden hortumu buraya takıyorum. Buna fark etmez. İsterseniz birine musluğu, birine tankı ya da ikisi de sonuçta bu filtreden çıkıyor. Diğeri de bizim musluğumuza giden diğer hortumu da diğer çıkışına bağlıyoruz. Bu bizim direkt musluğumuza gidiyor arkadaşlar. Buradan musluğumuza bağlanıyor. Fazlası gelip tankımıza dolacak. Ne zamanki ihtiyacımız oldu ilk açacağız. Buradan yine bizim musluğumuza gelecek. Temiz su girişini şu kısmına tekrardan bağlıyorum. Evet, elimizle sıkmamız yeterli. Bir de bizim atık kısıcımız bulunuyordu. Akış yönünü görüyorsunuz. Flow akış yönü demek zaten. Atık kısmından çıkan suyu da bizim giderimize bağladığımız diğer hortum bulunuyordu. Bunu da buraya takıyoruz. Bu bizim atığa giden hortumumuz. Evet arkadaşlar, temiz su girişini yaptık. Tank bağlantısını yaptık. Musluğumuza giden suyu ve gidere giden suyu doğru taktık. Bizim tatlandırıcı filtreden zaten iki tarafa gidecek. Biri bizim tankımıza, diğeri de bizim musluğumuza. İsterseniz şu üç yolu membrandan çıktıktan sonra da takabilirsiniz. İlk önce tanka dolar, ondan sonra siz ne zaman açarsanız bu filtrelerden geçtikten sonra musluğa gelir. Veya hepsi hazır olur, tankta dinlenir. Tankta dinlendikten sonra musluğu açarsınız. Buradan tank bu yol yardımıyla bizim musluğumuza gelir. Bunun genel mantığı bu şekilde arkadaşlar. Cihazımızı tam yerine koyalım. Şu şekilde kalsın. Suyumuzu açıyoruz. Bakın filtreye hemen sular dolmaya başladı. Filtrelerimizi taktıktan sonra biraz bekliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sızıntı veya kaçak olabilir. Bunları görmemiz gerekiyor. Tabi tank kısmını da açtığımızdan emin olalım.
Çünkü fazla su tanga dolacak arkadaşlar. Burada tavsiyem arkadaşlar, bütün filtreleri yeni taktık. Bunun beş mikronu da özellikle karbon filtre, filtrelerden simsiyah su gelir. Simsiyah suyun şimdilik tanga dolmasını ben istemiyorum. O yüzden biraz musluğumuzu açacağım. Yani buradan simsiyah gelir, diğer karbon bloktan, ondan sonra filtreden ve diğer filtrelerimizin içerisinde ilk önce böyle kalıtsal şeyler olabilir. O yüzden en az iki üç depo, iki üç depo suyu boşalttıktan sonra tüketmeye bakın. Genel itibariyle baktığım zaman herhangi bir sızıntı veya kaçak gözükmüyor. Çünkü bunlarda herhangi bir aksaklık olursa yani evinize su dahi basabilir. Sürekli su alacaktır. Burada dört yollu vanamız bulunuyor. Zaten bu dört yollu vana nerenin basıncı yüksekse artık orayı kapatıyor. Mesela su alımı ve tank dolduktan sonra tekrardan su almaya devam etmiyor. O dört yollu vana artık tankım doldu diyor, şeyim doldu diyor ve suyu kesiyor arkadaşlar. Onun mantığı o şekilde. Biraz kontrol ettikten sonra dediğim gibi bu filtreler iyice temizlenip artık su berraklaşana kadar tüketmenizi önermiyorum. Çünkü bu filtrelerin içerisinde siyah ve kirli maddeler de çıkabiliyor. Sonuçta kireci süzmek için karbon kullanılıyor ve bu karbon da siyah bir maddedir arkadaşlar. Bu ön üç filtre suyun bazı minerallerini giderebiliyor. O yüzden bu üstteki filtrelerimiz, membrandan sonraki filtrelerimiz mesela alkalin, alkalin seviyesini, detoksunu ve mineralini ve en son bize birazcık da tatlandırılıp çeşmemize o şekilde geliyor arkadaşlar. Şimdi tankı açıyorum. Tankımız tam dolduktan sonra artık arıtmanın musluğunu açacağım. Birazcık daha boşaltacağım. Tam boşaldığından emin olduktan sonra tekrardan dolmasını bekleyeceğim. Yine boşalacak. Üçüncü seferde kontrol edeceğim. Hem tadına hem rengini hem berraklığına dikkat edeceğim. Suyumuz gayet temiz ve berraksa artık kullanabiliriz. Bunların zaten ölçüm aletleri oluyor. Su ölçüm cihazlarıyla da suyunuzun sertlik derecesini ölçebilirsiniz. Bu işlem de bu kadar arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Herkese hayırlı günler.